Aslında hep 0-5 yaş diye geçiyor veya 0-1 yaş, 0-2 yaş gibi diye. Ama çocuk hekimi açısından çocuk döllenmeden sonra aynı zamanda çocuk doktorunundur deriz biz. Anne karnında geçirdiği 40 haftalık veya 9 ay 10 günlük süre içindeki olaylar da bizi ilgilendiriyor. Bu dönemde doğduktan sonraki 5 yaşına kadar olan dönemde çocuğun bütün organlarının yapılanması, geleceğe yönelik sağlamlaştırılması ve çocuğun zihinsel performansının arttırılması, onun kas, eklem, bütün organlarının fonksiyonlarının en iyi şekilde biçimlendirilmesi, öğrenme kapasitesinin arttırılması, geleneksel yaşam tarzımızı öğrenmesi, sınırları tanıması ve de beyin gelişiminin önemli bir kısmının, ruhsal gelişiminin, bilişsel gelişiminin önemli bir kısmının tamamlanması gibi birçok yönden önemli olan bir süreç bu süreç. Onun için biz 0-5 yaş grubunda çok dikkatli hareket ederiz.